Bekledim, günlerce gelmedin. Hatıralarımı sardım, günlerce gelmedin. Bekledim, saatler geçmedi. Bekledim günlerce, günlerce, haftalarca bekledim. Gelmedin, sen gelmedin gönlümden. Aşkına gelmedin. Bekledim, sen gelmedin. Yüreğim acıdı, sevgim acıdı. Sen gelmedin, saatler geçmedi. Zaman durdu, sevgimde zaman durdu. Sen gelmedin. Hey, sana seslendim, duy. Sen gelmedin. Gözlerimden dökülen kan yaş gibiydi. Sen gelmedin. Bırak gözlerimdeki aşkı. Sen gelmezdin. Yar o gözlerindeki aşk neydi? Yar sen gelmedin. Gelmedin. Evet canlarım, sen gelmedin yar dedik. Kimler gelmedi yar gözlerimizden? Allah Allah, kimlere armağan oluyor bu şiirler? Kimlere, kimlere diyorum, vefasız insanlara gelsin değil mi bu şiirler, bu şiirlerimiz? Ah bu gönül kırgınlıklarına gelsinler, bizi üzenlere gelsinler diyorum. Can bebişlerim benim, nasılsınız? Bugün yine bomba gibisiniz. Bugün yine çok güzelsiniz. Bugün yine ışıl ışılsınız. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Ayrıca TikTok'tan da yazabilirsiniz. AKYZ Sima deyip bana mesaj çekebilirsiniz. Gönül dostlarım benim, sizleri çok seviyorum. Cansınız bir taneciklerim benim. Ay bir tanem benimsiniz. Ay sizleri çok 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 seviyorum. Bu güzel. Ay sizler için can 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 kucak dolu sevgilerimi iletiyorum. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Büyüklerimi ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Beni dinleyenlere sağ olsun, beni sevmeyenlere canı sağ olsun diyorum. Ay beni sevmeyen ölsün diyorum, düşmanlar çatlasın diyorum. Ah ah kıskananlar çatlasın diyorum. Çatlasın ortadan ikiye diyorum. Bazen aslında nazara çok inanmak lazım, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben nazara çok inanıyorum. Bazen nazar gerçekten insanı, nazar iyi bir şey değil biliyor musunuz? Hele kıskançlık, böyle kıskançlıkla nazar değdiren insanlar için çok kötü bir şey. Bazen kendimizi okumak lazım nazar. Vallahi çok ciddi söylüyorum. Nazardan korkarız vallahi gerçekten. Nazardan insanlar vefat eden insanlar oluyor, ölüyen insanlar oluyor. Allah korusun ya Rabbim. Vallahi nazara inanmak lazım, hasta olmak lazım. Hasta olanlar da var. Allah diyorum bizleri nazarlardan korusun diyorum. Herkesi korusun diyorum. Ay canlarım benim ya, siz bir taneciksiniz.
Sen gönlümde açtın, sen gönlümün çiçeğiydin, sen vefadın, sen neydin, sana borcum neydi? Sen kabusumdun, sen vefadın, vefa nedir gönlümde? Boynum büküldü aşkına, vefa neydi? Sen biliyor musun gönlümdeki aşkı? Sen bilmezsin gönlümdeki aşkı. Sen bilmezsin, sen cansın sen. Evet, sen bilmezsin gönlümdeki aşkı dedik. Allah Allah dedik. Ay, bir tane arkadaşımız mesaj çekmişti. Onu okumak istiyorum. Ablacığım seni çok seviyorum demiş. Sen bir tanesini kokulu öpücüklerini yollar mısın demiş. Ablacığım ben de sana kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Seni çok seviyorum. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun. Bir arkadaşımız daha yazmış. Seni çok seviyorum demiş. Sen bir tanesin. Sen çok doğalsın demiş. Çok teşekkür ederim. Bir daha yazmış. Sen bir tanesin diye yazmış. Çok teşekkür ederim. Gönül dostlarım benim. Sizler de bir tanesiniz. Ay canlarım benim. Sizler olmasınız ben de olmam. Sizler aşksınız bebişlerim, bebişlerim benim. Sen belki de hayattın. Sen hayatımın sayfasıydın. Kapadığım sayfamda. Sen son mısralarımda döküldün. Döküldün meyhanelerde. Sen bana dokundun. Dokunduğun hece sendin. Sen bana dokunduğun heceydin. Sen gönlümdeki aşktın. Gönlümün hapsindeydin. Sen neydin gönlümdeki aşk? Sen. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.